Bu noktada.
Hocam ilginç bir soru var şimdi. Ömer demiş ki iç mimarlar peyzaj da yapabilir mi? Peyzaj apayrı bir alan ama çevre tasarımı yapıyorlar mı?
Çevre tasarımı tabii. Tabii. Bizim bölümümüz iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü.
Hı hı.
Ve bu noktada biz peyzaj uygulamaları açısından da öğrencilerimizi geliştirmeyi hedefliyoruz. Tabii ki çok ayrı bir konu, çok detayları var. Peyzaj bambaşka bir eğitim alanı. Fakat en azından bu yine multidisipliner öncelikli mesleklerden biri olarak, pek çok meslek dalıyla ilişkili mesleklerden biri olarak iç mimarların peyzaj mimarlarıyla da çalışabilecek, o uygulamaları onlarla birlikte sonuçlandırabilecek bir mesleki bilgiye ihtiyaçları var. Ölçeklerine göre tabii ki bu uygulamalar için eğitim veriyoruz.
Peki hocam, bir de soru sormuşlar, iç mimarlar sadece mimarlık ofislerinde mi çalışıyor diye.
Peyzaj.
O da ilginç geldi bana. Hani iç mimarlık ve çevre tasarımdan mezun olunca ben kendi ofisimi açabiliyor muyum? Her mezun diploması açabiliyor mu?
Tabii ki.
Öyle bir özgürlük var mı?
Tabii ki. Ülkemizde var. Diğer ülkelerle karşılaştırıldığında şartlar değişiyor. Ama biz iç mimar olarak mezun ediyoruz meslek insanlarını, meslektaşlarımızı.
Hı.
Ve bu noktada kendi yetkinlikleri, deneyimlerini arttırdıkları sürece demek doğru olur. Çünkü öncesinde biz tabii ki staj da veriyoruz okul olarak, bütün diğer üniversitelerde de mevcut bu.
Hı hı.
Ama Atlas Üniversitesi de staj ve stajla ilgili yönelimleri çok önemsiyor. Yeni jenerasyonun yeni bakış açılarını özellikle kazanmasını hedeflediği için stajın ardından kendilerini geliştirip kendi işlerini bağımsız olarak tabii ki yapabilirler. Ama tasarım ve tasarımcılık çok önemli rol oynuyor bu noktada.
Hı.
Yani tasarımcı kimliğinizi geliştirmemiz iç mimarlar olarak önemli rol oynuyor.
Peki hocam. Peki hocam.
Çizim değil sadece.
Önümüzdeki dönem peki iş var mı hocam bu alanda? Yani işsizlik gibi bir sorun, onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İç mimarlık artık hayatımızın her alanında mevcut. Yani giderek estetiğin ötesinde işlevsel olarak da mecburuz doğru çözümlerle çalışmak durumundayız.
Hı hı.
Kaldı ki bu son yaşadıklarımız Aslında bu mekanlar, mesafeler vesaire bir takım yeni kurgular oluşturdu. İlişkilerimizin düzenlemesi yine mekanlar üzerinden yapıldı.
Evet.
Hijyenik malzemeleri kullanmak, bunların kararlarını vermek hep mekan içerisinde iç mimarların görevi. O nedenle ben iç mimarların işsizlikle ilgili bir sıkıntıyla karşılaşacaklarını düşünmüyorum. Ama tabii ki biz İstanbul merkezli baktığımızda bütün üniversitelerimizin genellikle İstanbul'da yoğunlaştığını düşündüğümüzde böyle bir endişeye kapılıyor öğrencilerimiz mezuniyet sonrasında.
Hı hı.
Farklı farklı iş alanlarında kendilerini bulacaklardır. Öncelikle çizim ve işlerin yürüyüşüyle ilgili bir deneyim onlar için birileriyle çalışırken iyi olacaktır ki bu noktada çokça var.
Hı.
Kaldı ki pandemi döneminde herkes evden bu hizmeti verdi.
Evet.
Online olarak hizmeti verdi.
Herkes evini yeniledi hocam. Herkes evini yeniledi pandemi döneminde.
Evet, evet, evet.
<laughs> İşler arttı sizde.
Evlerimizle kurduğumuz ilişki değişti. Evet, evet.
<laughs>
Evlerle kurulan ilişkiler değişti.
Evet.
O nedenle ben iç mimarlık mesleğinin değişerek, dönüşerek ve gelişerek devam edeceğini, herhangi bir iş sıkıntısı, umarım ekonomik anlamda da her şey iyi gider, devam edeceğini umuyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun katkılarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.